Kalbeladan beri, kalbeladan beri hep yanlış peşindesin, hep yanlış peşindesin. İlim irfandan uzak, ilim irfandan uzak, hayal düş peşindesin, hayal düş peşindesin. Çember sakallı yobaz, bunu da bir yana yaz. Dünyada neler oldu, uyan da değiş biraz. Çember sakallı yobaz, bunu da bir yana yaz. Dünyada neler oldu, uyan da değiş biraz. Hangi dinde yazılı, hangi dinde yazılı, insana cana kıymak, insana cana kıymak. Hangi kitapta vardır, hangi kitapta vardır, iblise nefse uymak, iblise nefse uymak. Çember sakallı yobaz, bunu da bir yana yaz. Dünyada neler oldu, uyan da değiş biraz. Çember sakallı yobaz, bunu da bir yana yaz. Dünyada neler oldu, uyan da değiş biraz. İnsan insan sevmez mi? İnsan insan sevmez mi? İnsanı hoş görmez mi? İnsanı hoş görmez mi? Yaradanın aşkına, Yaradanın aşkına, yaradılan sevilmez mi? Yaradılan sevilmez mi? Çember sakallı yobaz, bunu da bir yana yaz. Dünyada neler oldu, uyan da değiş biraz. Çember sakallı yobaz, bunu da bir yana yaz. Dünyada neler oldu, uyan da değiş biraz.